yirmi dört Haziran iki bin yirmi bir. Ee, motosiklet eğitmenleri eğitim veriyorlar. Motosiklet konusunda özellikle fren konusuna e, bir şeyler söylemek istiyorum bu hususta. Ee, genelde anlattıkları şöyle, diyorlar ki işte motoru arka fren yavaşlatır, ön fren durdurur. Ön freni sert kullanmayın, yumuşak kullanın. Ee, işte arka fren e, yani böyle şeyler kullanıyorlar. Yani nasıl diyeyim? Yani genelde birbirinin benzeri bir bilgileri veriyorlar. İşte kombine arkayla önü beraber kullanın diyorlar. Ee, işte mesafeyi koruyun giderken diyorlar, çok yaklaşmayın öndeki araca ve benzeri bir kısım bilgileri aktarıyorlar, aktarıyorlar, aktarıyorlar. Peki ama e, bu kişi zorda kal, kaldığında, yani önüne bir şey çıktığında, araba ani fren yapması icap ettiğinde bu kişi ne yapacak? Bu konuda bir şey demiyorlar. Anlatıyorlar, anlatıyorlar, anlatıyorlar. İşte panik olduğun zaman işte e, heyecan yapma, şunu yapma, bunu yapma, yok işte tekerleri kilitlememeye çalış, şöyle yap, böyle yap. E, anlatıyor ama e, adamın karşısına böyle bir engel çıktı, araba çıktı, bir şey çıktı. E, yani durması icap ediyor. Ne yapacak bu adam? Buna bir cevapları yok ki. Yok yani. Dikkat edin, iyi yani iyi düşünürseniz yok. Tamam mı? Yok yani. Ne yapacak bu adam? Bu adama diyorsun, diyorlar ki ön freni fazla sert sıkma. Bunu kafadan diyorlar zaten. Ön kilitlenirse genelde iş biter diyorlar. Arkaya kilitlersen diyorlar ee, belki durursun diyorlar yani hani. İleriye doğru bak diyorlar. Arka kilitlenirse ama hız yüksekse ne olacak? Ha, düşük süratlerde hadi diyelim arkaya kilitledi kayarak. O da kuru zeminde diyelim yani. Islakta ne yapacak bu adam? Hızı yüksekse ne yapacak bu adam? Yani anlatılanlar, anlatılanlar gerçekçi değil. Bak bir kere bunu bunu görmeniz gerekiyor. İşi yani kendinizi yani kandırmayın. Kandırmayın. Adamın motorunda A B S yok. Misal yok adamın motorunda A B S. Bu adam nasıl fren yapacak? Önüne bir şey çıktı. <laughs> Şimdi önü zaten e, sert sıkma diye adamı e, korkuttunuz. Ne yapacak bu adam? Arkaya kilitledi mi de bu sefer hep afallıyor.
Teker sağa sola yalpalıyor hızı varsa. Peki benim dediğimde ne var? Bak benim dediğimde ise <laughs> yani e, fren sistemlerinin detaylı olarak anlatıyorum. Önce arka mı, ön mü, e, arka fren yüzde kaç, ön fren yüzde kaç, bütün detaylarıyla anlattım. Yani dikkat ederseniz bu şekilde yani. E, bunu söylüyorum. Mesela insan, bakıyorum şahısların videolarına. Fren e, videosu e, çekiyoruz diyor. Adam geliyor geliyor bir koyuyor, duruş mesafesini gösteriyor. Bir koyuyor arka freni kilitleyerek kayıyor. Bu fren mi ya? Yani bu fren mi şimdi? Ondan sonra yani e, kombine fren diyorlar. Ön, yani ikisini beraber kullanalım. O daha iyi diyorlar. Ön freni doğru dürüst yine sıkamıyorlar. Anlatabildim mi? Yani bu işler böyle yani. İşin gerçeği hani biraz e, bedel, ben bedel ödedim ben. Ben çok bedel ödedim bak. Bana e, çok diyorlar ki sen işte bu adam şöyle şöyle böyle. Ya yokuş aşağı ben ıslak zeminde yağmur yağarken ön freni şak diye kaç defa sıktım. Yokuş aşağı kaç defa sıktım. Yani toprak yolda fren yaptığım video var benim. Toprak yolda gidiyorum. Artık altmış mı yetmiş mi? Zık ön fren sıktığım ve hiç tekerler kilitlemeden durduğum video var. Bir sürü yağmurda video var, kuru zeminde var. Bir sürü video var. Hani birkaç motor, motorla yani bunlar. Yani bu son sistem zaten en son anlatmış olduğum sistem videolarda yükledim. E, gazı kapatmadan önce önce arka fren dedim. Peşine gazı kapat, peşine ön fren dedim. Böyle bir değişikliğe gittim. Yani bu sistemlerde devamlı bir değişme var. Kanalımda playlist var, oynatma listesi var. İlk günden bugüne üç yüz küsür tane video var. Yani bir sürü sistem değişti ilk günden bugüne. Hep bunlar deneme, yanılma, düşme, kalkma, bedel ödeme. Yani bu işler bu kadar kolay değil ki ya. Bu adam saçmalıyor, bu adam şöyle ediyor, böyle ediyor diyorlar ama bu kadar bedel ödendi ya. Yani onun için bu gibi şahısların vermiş olduğu fren eğitimleri teorik anlamda anlatırlar ama sana net olarak bir şey söylemez. Yani önüne bir şey çıktı, ne yapacaksın? Net bir ifade kullanmaz. Kabaca konuşurlar, yuvarlak konuşurlar. Sana ne yapacağın konusunda kenara çekilirler. Sen dımdızlak kalırsın. Mesela anlattı, anlattı, anlattı. Senin önüne bir şey çıktı da hani ani fren yapman lazım. Bariyere gidiyorsun, ne yapacaksın? Kenara çekilirler, sen yapayalnız kalırsın. Anlattıkları bu, iyi düşün. Ben ne diyorum? Santim milimine kadar anlatıyorum. Önce bunu yapacağım, sonra bunu yapacağım, sonra sonra bunu yapacağım. Hepsini anlatıyorum. Dikkat edin bak, gazlı fren diye bir şey çıkardım. Yağmurda genelde kilitlenmiyor. Ön fren genelde kilitlenmiyor. Ya sistemi ben denemişim ben bunları ya.
Yani bu kadar yani eleştirmek eleştirmek ama yani bu kadar da değil ki ya. Bu kadar da kolay değil yani bu işler. Benim tamam eğitimim yok. Motor konusunda bilgim yok. Ben bunları zaten kabul ediyorum. Zaten kabul ediyorum. Ben bunları inkar etmiyorum ki. Ama ben ne yaptım? Kafayı takmışım ben buna. Kafayı takmışım ben buna. Çalışmışım. Yağmurda, çamurda, yokuş aşağı, yokuş yukarı denemişim. Söylemişim, sonra değiştirmişim. Bu daha iyi demişim, bu daha iyi demişim. Gazlı fren diye bir şey ortaya koydum. Ne demek gazlı fren? Yani fren esnasında gaz bir miktar açık kalması. Neye yarıyor bu? E, ön tekerin kilitlemesini engellediğini gördüm. Ekseriyetle bunu gördüm. Böyle sistemler var. Yani e, dediğim gibi yani bu şahıslar konuşuyor, anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Ama sen bariyerle karşı karşıya kaldığın zaman kenara çekilirler onlar. Ben sana söyleyeyim. Kenara çekilir, dımdızlak kalırsın bariyerle karşı karşıya. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Metreler kalmış. Ne yapacaksın? Kökleyeceksin. Arkayı kilitliyorsun genelde. Şudur budur gittin. Tamam mı? Yani bu kadar değil. Bir sürü ben bedel ödedim ya. Bir sürü bedel ödedim ya. Bu kadar basit değil ya. Gece gündüz ben buna kafa yormuşum ya. Yağmurda, çamurda antrenman yapmışım. Düşmüşüm, kalkmışım. Düşmesine fren yapmışım. Düşmesine yani. Biz bizzat düşmesine. Ve çok da düştüm. Ama yıllardır da düşmüyorum. Yıllardır da düşmüyorum. Yani. Ee, demek istediğim bu yani. Kendiniz yani kandırmayın. Mesela anlatıyor adam. Anlatıyor mesela. Şöyle fren yapılır, böyle fren yapılır. E, A B S ile olmayan bir motorla yap bir fren bakalım. Yap. Agresif bir fren yap. Agresif ön frenle yap hadi. Hani ön fren durduruyor ya motoru. Yap bakalım agresif bir fren. Benim sistemlerim de çat frene basılıyor ya. Çat basılıyor. Ya böyle basılıyor ya böyle basılıyor. Sert basılıyor. Agresif basılıyor. En son bulduğum sistem bunlar. Nedir? Gazı kapatmadan önce önce e, arka fren yüzde altmış beş ayağını çekme. Peşine gazı kapat, peşine ön fren sonuna kadar. Bunlar tık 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 peşi peşine olacak. Tık tık tık. Misal gazlı fren de yine aynı şekilde gazlı fren yapacaksan da yine ee, gazı kapatmadan önce yine gazlı fren de yüzde yirmi beş bu sefer altmış beş değil yüzde yirmi beş az bir arka fren. Arka frenden ayağını çekme. Peşine gazı kapat yüzde on gibi bir açık bırak. Yüksek C C'lerde yüzde yedi gibi. Peşine ön fren. Bu kadar basit. Son dönemde geliştirdiğim sistemler ya.
Anlatıyorlar. Şöyle fren, böyle fren. Ya anlatıyorum da işin gerçekliği öyle değil işte. Değil, değil. Yani sizin dediğiniz sistemlerde arka adam ekseri kilitliyor. Önü sıkmaya zaten korkuyor. E, bu adam nasıl fren yapacak? E, siz zaten ekseri siz e, anlattığınız videolarda siz kendiniz fren zaten yapmıyorsunuz. Agresif fren, sert fren zaten yapmıyorsunuz. Yani çoğunuzun zaten e, motoru A B S'li. Ama A B S'li olmayan insanlar ne yapacak? Anlatabildim mi? Benim bir videom vardı. Ee, bak A B S'siz motorla e, benim bir videom var. Honda ölüm freni Honda Toprak üç, böyle bir video. Ölüm freni Honda Toprak üç yazdığınız zaman benim bir videom olması lazım böyle bir şey. Bir dakikalık. Toprak zeminde ölüm freni, ön freni şak sıktım. Toprak zeminde. Bakın duruş mesafesine tekerler kilitlemiyor. Nasıl oluyor bu yani? A B S mi var bu motorda? Yok. Onun için kendinizi yani kandırmayın. Kendinizi kandırmayın. Bu işler çözüm istiyorsanız bu iş sertlikle olur, agresiflikle olur, bedel ödemekle olur. Tamam mı? Sadece konuşmakla olmaz. Düşmesine ben bu kadar yıllarca antrenman yaptım. Düşmesine ya. Çok da düştüm yani.